Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle manolya tatlısı yapalım. İlk önce kremamızı hazırlayalım. Bunun için 2 çorba kaşığı unumu ilave ediyorum. 3 çorba kaşığı nişasta, 1 su bardağı şeker, 1 tane yumurtamı koydum. Şimdi bunları güzelce çırpalım. Şimdi 1 kilo sütü azar azar ilave edelim. Artık karışımımızı açmaya başlayalım. Yavaş yavaş açalım. Şimdi kalan sütü ilave ediyorum. Hepsini boşaltıyorum. Tekrar başlayalım çırpmaya. Şimdi ocağın üzerine alarak ocağın üzerinde devam ediyorum. Çırpmayı bırakmadan karıştırmayı bırakırsanız altı tutabilir. Topaklanmayı engellemek için bu şekilde sürekli karıştıralım kaynayana kadar. Başka bir kaşıkla şu kenarlarda çırpıcının ulaşmadığı yerler var. Buralar tutabilir. Şöyle ara ara kontrolünü yapalım. Bakın şu şekilde tutabilir. Bu püf noktasını unutmayalım. Kremamız olmaya başladı. Tenceremizin altında kıstık. Yine kaşığımızla şöyle tencerenin kenarlarının kontrolünü yapalım. Şöyle göz göz olmaya başladığı zaman altını komple kapatacağım. Kremamı ocaktan aldım. Şimdi içine bir paket krem şanti ilave ediyorum. Bir paket de şekerli vanilya. Şimdi bunları da bu şekilde karıştıralım çırpıcıyla. Biraz daha lezzetlendirelim. Şimdi bisküvimizi hazırlayalım. 125 gram bir paket yulaflı bisküvimi, bir pakette 125 gramlık kakaolu bisküviyi robotun içinde un haline gelene kadar çekelim. Şimdi bisküvilerimizi kaseye ilave edelim.
Bardakların tabanlarına şöyle 2-3 kaşık bisküviden koyalım. Şimdi hazırlamış olduğum kremamı içine koyuyorum. İkinci kata sadece kakaolu bisküvi koyacağım. Şu şekilde. Şimdi kalan kremamızı ilave edelim. Bardaklarımızın üzerine rondo bisküvisi koyalım. Tatlımız hazır. Şimdiden beğenip deneyenlere afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.